Arkadaşlar, Bitcoin neden bir türlü yukarı gaza basmıyor? Bununla ilgili konuşacağım. Daha önce iki üç gün önce biliyorsunuz ki enflasyon verileri Amerika Birleşik Devletleri'nde biraz yüksek gelmişti. Fazla yüksek değil ama biraz yüksek gelmişti arkadaşlar. Bundan dolayı da biz buralara kadar in, inmiştik. Yani yetmiş dört yetmiş üç bin dolardan bu seviyelere kadar aşağı doğru inmiştik. Şimdi ne var? Çarşamba günü, bakın bu önemli. Çarşamba günü Fed faiz kararına ilişkin net karar verecek. Şimdi bunda piyasa şu an tedirgin arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Çarşamba günü Fed tarafından bir açıklama gelecek. Yani karar verilecek faizle ilgili. Bu da piyasa şu an bu yüzden tedirgin. Bunu belirtmek isterim. Eğer bu kararda derse ki evet enflasyon tekrar yükselişe geçti, işte belki uzayabilir, Haziran'da indirimden vazgeçebiliriz derse ne olur? Derse arkadaşlar düzeltme hızlanabilir. Bunu belirtmek isterim. Peki buradan korkmalı mıyız? Tam tersi, buralarda toplama olur. Eğer, eğer yani Fed bu kararı verirse, bu düşüncesini belirtirse buralardan da toplama, yani coin, e, sevdiğiniz coinleri tekrar toplayabilirsiniz arkadaşlar. Yani alım fırsatı olur diye düşünmekteyim. Peki bu gerçekleşebilir mi? Geriye dönüp baktığımızda iki gün, üç gün önceye baktığımızda enflasyondaki yükseklik arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyondaki yükseklik bu çarşambada Fed'in Powell'dan yine aynı şekilde sert bir tonajda görürsek evet bir düzeltmeyle daha karşılaşırız. Bu kötü bir şey mi? Hayır arkadaşlar, Fed'in faiz indirimlerinin biraz uzayacağını gösterir. Ne olur? Dolarda hızlanma olur, altında gümüşte biraz geri çekilme olur ve bunlar da alım bölgesi olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Bu yüzden altın alacaklar bekleme, beklesin. Çarşamba gününü altın vesaire gümüş gibi varlıkları, çünkü buralardan tekrar toplanabilir. Eğer Fed Powell böyle bir sert açıklama yaparsa arkadaşlar. Bu kötü bir şey mi? Bitcoin'e dair de konuşayım. Bu kötü bir şey mi? Hayır arkadaşlar. Alım yerleri olacaktır ve tekrar hani Haziran olmadı diyelim, Temmuz. Ben bunu hep diyorum arkadaşlar. Eninde sonunda indirecek. Ucundayız. Yani Fed faizleri indirecek. Düzeltme olursa ne olur? Ee, kaçtayız şu an arkadaşlar? altmış yedi bin dolardayız. Ee, en kötü şey de sert bir konuşma olursa, biz faizleri işte biraz daha uzatacağız filan derse arkadaşlar, buradan altmış bin dolar ya da elli yedi bin dolara kadar bir düzeltme olursa ki buradan da alım yeridir. Ama çarşamba günü ne olacağını hep beraber göreceğiz arkadaşlar.